Altun Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber normal konseptimizden farklı olarak bir e-kitap incelemesi yapacağız. Hızlıca incelemeye geçiyorum çünkü bu incelemeyi defaatle tekrar ettim. Umarım bu incelemede de bir sıkıntı, bir teknik sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir e-kitap incelemesi yapacağız. Entalpi Yayınlarından çıkmış olan, sizlere de şu anda ekrana verdiğim 30'lu bir TYT kimya denemesi incelemesi yapacağız arkadaşlar. İlk defa burada bizim de kanalımızda bir e-kitap incelemesi olacak ve bizce yayın camiasına yeni bir konsept geliyor arkadaşlar. Yakında yapacağımız bir canlı yayında da sizlere söyleyeceğim. Yakın zamanda artan kitap maliyetlerinden dolayı kitapların fiyatlarının oldukça artacağı ve yavaş yavaş yayın evlerinin biraz da zaruretten dolayı, mecburiyetten dolayı e-kitap olayına kayacağını sizlere şimdiden söylemek istiyorum arkadaşlar ve kitaplara yılbaşından sonra ciddi bir zam geleceğini, bunun için önceden eğer kitaplarınızı tedarik etmek istiyorsanız almanızın sizler için iyi olacağını da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Evet, öncelikle kitabımız bu şekilde bir deneme ile deneme 1 ile başlıyor arkadaşlar. Her testte bildiğiniz üzere TYT kimyada bir denemede 7 soru oluşu ve bu kitapta da 30 adet deneme oluşu üzere kitabımız başlıyor. Kitabımızın boyutuna gelecek olursa sizlere bu konuda tam olarak fiziki somut bir şey veremeyeceğim. Çünkü bu kitapları, PDF kitaplarını isterseniz tabletinizde, telefonunuzda veya bilgisayarınızda kullanabilir, açabilirsiniz arkadaşlar. Ve ben şu anda bir grafik tablet üzerinden bu anlatımları sizlere yapacağım. Sizler isterseniz telefon üzerinden de bir kalem yardımıyla daha da rahat bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kitabımız bu şekilde görmüş olduğunuz üzere kimyasal bileşiklerin formülleri veya yaygın adları ile ilgili eşleştirmelerle ilgili bir takım ÖSYM'nin sınavlarında zaman zaman sormuş olduğu basit bir soruyla başlıyor arkadaşlar. Kitapta farklı tarzda sorular göreceksiniz. Bu şekilde ben sizlere kitapla ilgili bazı bilgileri verirken sizlerin de kitabın sorularına bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Yer yer durdurup sizlere soruları da göstereceğim veya bazı dikkat çekeceğim noktalar olacak arkadaşlar. Kitabın sayfa sayısının 62 ve soru sayısının da 30 deneme ve her deneme 7 soru bulunuşu üzere toplam 210 soru olmuş arkadaşlar ve kitabı Entalpi Yayınları'nın yazar komisyonu yazmış bulunuyor arkadaşlar. Bu şekilde denemelerimizde ilerliyoruz ve bir denemeyi daha geçmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Devamında kitapla ilgili sizlere vereceğim bilgilere gelecek olursak, kitabın video çözümlerine yakın zamanda Entalpi Yayınları'nın YouTube kanalından ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Kitabın ne kadar güncellendiği hususunda kitap tamamen yeni bir kitap olmuş arkadaşlar. Bu şekilde örneğin sabun ve deterjanla ilgili bir takım sorular veya kimyasal bir takım bileşiklerle ilgili yine görmüş olduğunuz üzere mol ile ilişkili sorular bizlere burada verilmiş. Viskozite ile ilgili bir soru görüyorsunuz burada ve devamında yine görmüş olduğunuz üzere her denemenin içerisinde kolay sorularında bulunuşu, eşit ağırlıkçı arkadaşlarımıza da biraz hitap etmesi ve onların da denemeyi çözebileceği basit bir takım ezber sorularda kitapta denemelerde yer yer bulunmuş arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi kimya ile ilgili bir takım yargılar ve atom modelleri ile ilgili yine sözel soruların yanında sayısal, mantığa dayalı ve sizleri zorlayacak bir takım sorularda Bir takım soruların da kitapta bulunduğunu söyleyelim arkadaşlar. Devamında görmüş olduğunuz gibi yine yeni nesil soru örnekleriyle kitap bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sade bir dizgi ve mizampaj ile gelen kitabımız genel manada bu şekilde ilerliyor ve kimyada öğrenci arkadaşlarımızın takıldığı bir takım kavram yanılgıları da öğrencilerin düşebileceği hatalarda sorular içerisinde tuzak şıklar olarak yerleştirilmeye çalışılmış. Burada görmüş olduğunuz gibi yine X ve kimyada alışa geldiğimiz soru tarzlarından biri olan bizlere X ve Y maddelerinin verilişi ve bu maddelerle ilgili bir takım temel bilgiler, ipuçları verilerek bu maddelerle ilgili bazı durumları tahmin etmemizin istendiği bazı sorular da var arkadaşlar. Devamında görmüş olduğunuz gibi deneme 6'dayız ve yine hemen her denemesinde olduğu gibi elementlerle ilgili ezber bir sorudan başlıyor arkadaşlar kitabımız ve yine 3. soruda atom modelleriyle ilgili bir soruyla kitabımız devam etmiş. Kitabın sizlerin de her zaman istemiş olduğu silgi testinden bir kesit paylaşacak olursak bu şekilde silgimizi alıyoruz ve sorumuzu silmeye çalışıyoruz arkadaşlar. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi kitabın silgi kalitesi bayağı yüksek. Aslında latife bir yana arkadaşlar bu e-kitap olayı pek çok avantajı da yanında beraberinde getiriyor. Hem çözüm alanı olarak hem maliyet olarak kitabın fiyatını da sizlere paylaşacağız birazdan. Gerçekten uygun bir fiyatı olduğunu düşünüyoruz. Bir takım avantajlarla geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, yine denememiz devam ediyor. Sayfa 12 ve 7. denemeye geldik. Yine gördüğünüz gibi sizlere söylemiş olduğum üzere birinci soruda bir temel soru ve yine 3. soruda atom modelleriyle elektronegatiflik, elektron ilgisi, periyodik cetvelle ilgili. Ancak bunun yanında kitapta bizim de oldukça beğenmiş olduğumuz yoruma dayalı konular arasında bağlantı kurmanızı gerektirecek bazı sorular da var arkadaşlar ve bunlar da gerçekten azımsanacak sayıda değil. Her denemede bu sorulardan 3'er adet en azından olmak üzere yerleştirilmiş uzun sorular, yeni nesil dediğimiz konuya hakimiyet gerektiren ve hatta konular arasındaki bağı kurmanızı gerektirecek bir takım sorular da kitabımızda verilmiş arkadaşlar. Kitabın zorluk seviyesine gelecek olursak bizce kitabın zorluk seviyesi medium'un bir tık altından large ve hatta yer yer bazı soruları ile large'ın da üzerine çıkan seviyede bir kitap olmuş arkadaşlar. Kitabın ayırt edici özelliklerine gelecek olursak tabii ki PDF olmasıyla sağladığı aslında buraya kadar saydığımız pek çok avantaj var arkadaşlar. Çözüm alanı olarak sizleri pek tabii sıkmayacak çünkü isterseniz yaklaştırarak, kalem boyutunu ayarlayarak vesaire sizlerin de zamanla ve hatta bizlerin de ilk defa yapmış olduğumuz üzere zamanla alışacağımız bir e-kitap sistemiyle karşı karşıyayız. Bu anlamda yeni bir sayfa açarak veya kalemin boyutuyla oynayarak dediğimiz gibi kitabın soru çözüm alanı ile ilgili herhangi bir sıkıntı pek tabii yaşayacağınızı düşünmüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi sayısal bir takım sorular da var arkadaşlar. Sizlere yine bir takım teknik avantajlardan bahsedecek olursak e-kitapların bildiğiniz üzere taşıma hususunda sizlere oldukça destek çıkacağı, 200 gramlık bir telefonda bile onlarca ve hatta binlerce kitabı taşıyabileceğiniz hususunda sizlere hatırlatmak isteriz arkadaşlar. Ve tabii bunlar işin teknik kısımları bir tarafta, Diğer tarafta kitabın sorularının da bu şekilde gördüğünüz gibi dolu dolu ve gerçekten yeni nesil bir kıvamda hazırlanmaya çalışılmış olması dikkatimizi çekti arkadaşlar. Ve sık sık karşılaşmış olduğumuz kimyasal uyarı levhaları ile ilgili yine bir soru bizlere verilmiş. Devamında görmüş olduğunuz gibi periyodik cetvelle ilgili bir takım sorular ve yine asit ve bazlar konusu ile ilgili yine sorular karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Devamında görmüş olduğunuz üzere yine benzer şekilde benzer konu soru dağılımlarıyla ve hatta bizlere sınavda, deneme sınavında farklı senaryoları yaşatacak şekilde sorular hazırlanmaya çalışılmış arkadaşlar. Uzun sorular, yeni nesil klasik soruların harmanlanmış bir şekilde verildiği denememiz genel manada bu şekilde arkadaşlar. Kitabın nasıl kullanılır hususuna gelecek olursak öncelikle bunun bir e-kitap olduğunu ve bir telefon, tablet ya da PC'de benim de bağlamış olduğum gibi bir grafik tablet ile kullanılabileceğini söyleyelim artık. Soruları da sizlere elimizden geldiğince göstermeye çalıştık ve şimdi soruları biraz daha hızlı geçerek sizleri kitabın sonuna doğru yavaş yavaş götürmek istiyorum arkadaşlar. Kitabın sizlerin de merak etmiş olduğu fiyatına gelecek olursak kitabın fiyatı 10 lira değil arkadaşlar. 9 lira 86 kuruşluk bir fiyat ile DR kitaptan kitabı edinebilirsiniz arkadaşlar. Mailinize kitap PDF şeklinde gönderilecektir kitabı satın aldığınızda. Yani aldığınız gibi kitap PDF şeklinde mailinize kısa bir süre içerisinde gönderiliyor. Rozetler bölümüne gelecek olursak arkadaşlar kitabın rozetleri bir komisyon rozeti, yakında yapılacak olan ve YouTube kanalı Entalpi Yayınları'nın YouTube kanalına yüklenecek olan bir video çözümü, 1 yaşında ve yeni çıkan bir kitap olması ve aynı zamanda tabii ki güncel bir kitap olması ve baskı ve dizgi kalite rozetlerini kitabımıza veriyoruz arkadaşlar. Bu baskı ve dizgi kalite rozeti olayını da sizlerin takdirine bırakıyorum. Tabii ki e-kitap olmanın vermiş olduğu avantajlardan, en önemli avantajlardan bir tanesi de bu olmuş. Devamında görmüş olduğunuz gibi deneme 25 ve soruların, denemelerin zorluk seviyelerinin ufaktan arttığını söyleyebiliriz arkadaşlar denemelerde ilerledikçe. 26. deneme ve yine artan bir zorluk seviyesiyle ve hatta element adı, element sembolü eşleştirmelerinde bile yapılmaya çalışılan bazı bu şekilde gördüğünüz tuzak diyebileceğimiz, öğrencinin zamanda unutabileceği veya yanılabileceği bir takım isimler, karşılaştırmalar verilmiş arkadaşlar. Yani element sembolü, element eşleştirmelerinde dahi tamamen ilk bakışta çözeceğimiz sorular bizlere verilmemiş arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyen kitabımızda görmüş olduğunuz gibi deneme 28'de geldik. İlk defa kanalımızda bir e-kitap incelemesini yaptık arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affola diyelim ve deneme 30 sayfa 60 ile denemelerimiz bitiyor. Kitabın cevap anahtarının bu şekilde kitabın sonuna yerleştirilmiş olduğunu sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. 30 deneme ve cevap anahtarı da burada karşımızda. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Entalpi Yayınları'nın ilk çıkan kitaplarından biri olan 30'lu TYT kimya denemesinin incelemesini yaptık. Kitapla ilgili fikirlerinizi, inceleme kriterlerimizi, bir sonraki incelemede hangi kitabı istediğinizi, e-kitap olayı ile ilgili neler düşündüğünüzü bizlere yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın arkadaşlar.